Merhabalar, bugün size Kaan 100 litrelik elektrikli ilaçlama makinesinin montajını göstereceğiz. 100 litre, 200 litre, 300 litre, 400 litre elektrikli modellerimizde kurulum aynı şekildedir. İlk montajımıza emiş dirseğimizi takarak başlıyoruz. Ve plastik somunumuzu sıkıyoruz. Bu modelimizde de aynı şekilde ilacımızı veya suyumuzu boşaltmak için bir adet boşaltma tıpası bulunmaktadır. Montajımıza taşıma kollarını takmayla başlıyoruz. Makinamızın taşıma kollarını taktıktan sonra hortum sarma aparatımızın altıgen olan parçasını kısa tarafa, düz parçamızı da uzun tarafa takıyoruz. Ve montajımızı yapıyoruz. Hortum sarmamızın sarma kolunu takıyoruz. Hortumumuzun dişi tarafını yuvarlak kısımdan içeriye doğru geçiriyoruz. Pompamızda iki tane mini vanamız bulunmaktadır. Bir tanesi karıştırıcı, bir tanesi hortum sarmaya gider.
Vanamızdır.
Dişi tarafını vanamıza takıyoruz. Fır döndüğümüzü hortumumuzun ucuna ve hortum sarmadan gelen borumuza montajımızı yapıyoruz. Hortumumuzu yerleştirip üzerinde bulunan vidamızı tutturuyoruz. Tüm makinelerimizde yağları tam olarak koyulmuştur. Kargolama aşamasında dökülme ve azalmalar olabileceğinden ilk çalıştırmada yağların kontrolünün yapılmasına önem gösteriniz. Ve burada bulunan 3 tane gresörlüğümüzü çeyrek tur sıkarak pistonların yağlanmasını sağlıyoruz. Ve ayda bir kez vida kutularına gres yağı sürülmesi gerekmektedir. Makinamızı ilk çalıştırma esnasında pompamızın üzerinde bulunan basınç regülatörünün üstündeki kırmızı mandalı kaldırmamız gerekiyor. Makinamız çalıştıktan sonra mandalımızı aşağı doğru indiriyoruz makinamız basınca geçmesi için. Ve makinamızın basıncını arttırmak için sağ yöne sıktıkça basıncımız artar, sol yöne sıktıkça basıncımız düşer. Elektrikli motorumuzu çalıştırabilmek için motorun üzerinde bulunan şartelimizi bir konumuna getiriyoruz. Makinamızı bu şekilde çalıştırmaya alıyoruz.